Herkese selam. Bugün vücudumuzun o inanılmaz yakıt işleme tesisinin, yani sindirim sistemimizin derinliklerine dalıyoruz. Bakalım bize ne gibi sinyaller gönderiyor ve bu sinyalleri nasıl doğru okuyabiliriz? Hazırsanız bu yolculuk başlıyor. Şöyle bir düşünün. Karnınızdaki o garip ağrı, o rahatsızlık hissi, vücudunuz size bir şey mi anlatmaya çalışıyor acaba? Çoğu zaman evet. Aslında bunlar birer mesaj. Gelin bu mesajların dilini birlikte çözelim. Yolculuğa çıkmadan önce bu serüvenin asıl kahramanını bir tanıyalım, değil mi? Sindirim sistemi. Hani o yediğimiz her lokmayı alıp hem mekanik hem de kimyasal olarak parçalayan ve vücudumuza enerji olarak sunan o dahiyane sistem. Gerçekten inanılmaz bir mekanizma. Evet, ilk durağımız vücudumuzun motoru, yani sindirim sisteminin kendisi. Bu harika makinenin hangi parçalardan oluştuğunu, yani ana oyuncularını bir görelim bakalım. Karşınızda sindirim sistemi ekibi. Bakın, bu işi iki grup halinde yapıyorlar. Birincisi, yiyeceklerin geçtiği ana hat, ağız, yemek borusu, mide ve bağırsaklar. İkincisi de bu hatta yardım eden olmazsa olmaz destek ekibi, karaciğer, safra kesesi ve pankreas. Hepsi birbiriyle uyum içinde çalışıyor. Yolculuğumuzun ikinci bölümüne, yani sistemin üst katına çıkıyoruz. Mide ve yemek borusu. Burası mide yanması, ülser gibi birçok yaygın sorunun başladığı yer. O yüzden dikkatlice inceleyelim. İşte geldik en bilinen sorunlardan birine. Gastroözofageal reflü ya da hepimizin bildiği adıyla reflü. Olay aslında çok basit. Mide asidi normalde durması gereken yerden kaçıp yukarı, yani yemek borusuna doğru tırmanıyor. Peki o meşhur yanma hissi nereden geliyor? Şöyle düşünün, yemek borusuyla midenin birleştiği yerde bir kapakçık var. Görevi asidin yukarı çıkmasını engellemek. İşte bu kapakçık zayıflayıp gevşeyince mide içeriği hop geri kaçıyor. Asit de yemek borusunu tahriş ediyor ve o yanma hissi ortaya çıkıyor. Şimdi burası gerçekten önemli. Reflü çok yaygın diye hafife alınmamalı. Bakın, eğer tedavi edilmezse bu sürekli asit kaçağı yemek borusunda ciddi hasarlara, hatta zamanla kanser öncüsü lezyonlara bile yol açabiliyor. Yani sadece bir mide yanması deyip geçmemek lazım. Sırada başka bir yaygın misafir var. Peptik ülser. Ülseri en basit haliyle midenin ya da ince bağırsağın iç yüzeyinde oluşan bir yara gibi düşünebilirsiniz. Sanki midenin o koruyucu duvarında bir gedik açılmış gibi. Peki bu yaralara ne sebep oluyor? İşin ilginç yanı iki ana şüpheli var. Birincisi Helicobacter pylori adında bir bakteri. İkincisi ise çok masum görünen ama uzun süre kullanıldığında sorun yaratan bazı ağrı kesiciler. Mesela aspirin gibi. Ülserin yerini tespit etmek için doktorların kullandığı çok önemli bir ipucu var: ağrının zamanlaması. Eğer ağrınız mideniz boşken, yani açken başlıyorsa, bu genellikle on iki parmak bağırsağı ülserine işaret eder. Ama ağrı yemekten sonra azıyorsa şüpheli mide ülseridir. Ne kadar ilginç bir ayrım, değil mi?
Ve işte geldik en kritik uyarıya. Bakın, ülser sadece bir ağrıdan ibaret değil. Eğer ihmal edilirse bu yara kanayabilir, hatta daha da kötüsü mideyi veya bağırsağı delip geçebilir. Bu gerçekten de acil müdahale gerektiren hayati bir durum. Bu yüzden ülser şüphesi asla hafife alınmamalı. Yolculuğumuza devam ediyoruz ve şimdi de sindirim sisteminin merkez üstüne iniyoruz. Bağırsaklar. Bütün o önemli besinlerin emildiği, her şeyin olup bittiği yer burası. Burada karşımıza çıkan en önemli durumlardan biri inflamatuar bağırsak hastalığı, yani kısaca İ B H. Bakın, bu bildiğimiz türden bir mikrop kapma durumu değil. Burada sorun çok daha karmaşık. Vücudun kendi bağışıklık sistemi bir yanlışlık sonucu bağırsaklara saldırıyor. Yani bir nevi dost ateşi durumu. İ B H'nin iki ana yüzü var: Ülseratif kolit ve Crohn hastalığı. Tabloya baktığımızda farklar çok net. Mesela ülseratif kolit sadece kalın bağırsağa odaklanırken Crohn daha gezgin bir hastalık, ağızdan anüse kadar her yere tutabiliyor. Biri yüzeysel kalırken öteki bağırsağın tüm katmanlarına inebiliyor. İşte bu farklar teşhis ve tedavi planını tamamen değiştiriyor. Ve apandisit. Bu şakası olmayan, gerçek bir acil durum. Belirtisi çok tipiktir. Genelde göbek çevresinde başlayıp yavaş yavaş karnın sağ alt tarafına kayan keskin bir ağrı. Bu ağrıyı hissediyorsanız bekleme lüksünüz yok. Hemen cerrahi müdahale gerekir. Sıra geldi sindirim sisteminin perde arkasındaki kahramanlarına. Yardımcı ekip. Yani karaciğer, safra kesesi ve pankreas. Onlar olmadan sindirim denklemi çözülemez. Bakalım bu hayati organlar ne işler yapıyor? Karaciğerle ilgili en korkutucu senaryolardan biri siroz, yani karaciğerin sertleşip işlevini yitirmesi. Grafiğe baktığımızda nedenleri çok net. Alkol, hepatit B ve C virüsleri ve karaciğer yağlanması. Bu üçü vakaların neredeyse tamamından sorumlu. Aslında bu tablo bize ne kadar çok şeyin bizim kontrolümüzde olduğunu da gösteriyor. Hepatit demişken şu ayrımı bilmek hayati önem taşıyor. Hepatit B'den aşıyla korunabiliriz. Ama hepatit C için maalesef henüz bir aşı yok. Bu bilgi korunma ve farkındalık için gerçekten çok kritik. Vücudumuzdaki domino etkisine mükemmel bir örnekle karşı karşıyayız. Safra kesesinde minik taşlar oluşuyor. Bu taşlardan biri yerinden oynayıp ana kanalı tıkıyor ve bu tıkanıklık yüzünden pankreas kendi enzimleri tarafından sindirilmeye başlayıp iltihaplanıyor. Yani pankreatit dediğimiz o acı verici durum ortaya çıkıyor. Bir organdaki küçücük bir sorun nasıl da başka bir organı ateşe verebiliyor görüyorsunuz. Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Geldik beşinci ve son bölüme. Şimdi tüm öğrendiklerimizi toparlayıp vücudumuzun bize gönderdiği o kritik sinyalleri bir özetleyelim.
İşte bunlar alarm zilleri diyebileceğimiz, asla ama asla görmezden gelmemeniz gereken işaretler. Kahve telvesi gibi kusmak ya da katran gibi simsiyah bir dışkı. Bunlar iç kanama belirtisi olabilir. Cildinizde veya gözlerinizde bir sararma fark ederseniz bu karaciğer sorunu demek olabilir. Karında aniden oluşan şişlik veya yutkunurken zorlanma. Bu belirtilerden herhangi biri varsa vakit kaybetmeden bir doktora görünmek şart. Artık elinizde bir harita var. Vücudunuzun o karmaşık makine dairesinde neler olup bittiğini daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi asıl soru şu, oradan gelen mesajları gerçekten dinliyor musunuz? Umarım bu yolculuk kendi vücudunuzun sinyallerine karşı sizi daha bilinçli kılmıştır. Unutmayın, en iyi doktor sizi dinleyen doktordur ve en iyi hasta da kendi vücudunu dinleyendir.